İnanılmaz bir son 4 gün yaşadık. Önce Çin, nadir toprak elementlerinin ihracatına sınırlama getireceğini açıkladı. Ardından Trump'tan çok sert bir karşı hamle geldi. Çin menşeli ürünlere %100 gümrük vergisi getirme tehdidinde bulundu. Bu açıklama piyasalarda adeta bir şok dalgası yarattı. Özellikle kripto tarafında tarihi görülmemiş bir düşüş yaşandı. Bitcoin bir saat içerisinde 109 bin dolarlara kadar gerilerken yatırımcılar çok ciddi paralar kaybetti. Fakat tablo burada bitmedi tabii. Dün akşam saatlerinde Trump, Çin konusunda endişelenmeyin, her şey yoluna girecek diyerek bu kez piyasalarını tam tersine çevirdi. Bu açıklama Cuma gecesi yaşanan sert düşüşün ardından güçlü bir toparlanma dalgasını tetiklemiş oldu. Kripto piyasasında hızlı alımlar gelirken Bitcoin yeniden 115 bin doların üzerine kadar çıktı. Bugün öğle saatlerinde ABD tarafında pre-market açılışlarına baktım. Orada pozitif açılış vardı. Bugün de akşam piyasa açıldıktan sonra gayet olumlu seyrediyor. ARM %10'dan fazla yükselişte en son baktığımda piyasalarda genel bir iyimserlik havası hakim. Ancak bu toparlanma bence henüz kırılgan. Yatırımcılar hala Trump söylemleri geçici mi, kalıcı mı yoksa bir stratejik yumuşamanın işareti mi sorusunun cevabını arıyor. Haftaya TÜFE verisi gelecek FED'den. Bu veriyle beraber faiz indirimi beklentileriyle dolar endeksi arasındaki denge hem kripto hem de hisse senetleri üzerinde belirleyici olacağını düşünüyorum. Kısacası önümüzdeki günlerde hem Çin'den hem de Washington'dan gelecek söylemler ya da ne bileyim resmi açıklamalar bu toparlanmanın kalıcı olup olmayacağını bize gösterecek. Biz tabii bu süreçte gerekli hamlelerimizi yaptık. Hazır Trump'tan sinyal geldiği için halihazırda bazı altcoin'ler çok düşük seviyelerde olduğu için değerlendirmemek olmazdı. Mesela dün AVAX aldım yüklü bir şekilde. Bakalım ne olacak, hep beraber izleyeceğiz. Bunu Twitter sayfamda da açıkladım BolFinans'ın. Oradan da takip edebilirsiniz. Bu videoda detaylı analizleri de yapacağız. Şimdi gelin biraz piyasaya bakalım. İlk önce Bitcoin'le başlayalım yine. Bitcoin'de önceki videolarımda size göstermiştim. 108 bin dolar bir aşağı hızlı bir düşüş olabilir diye. Zaten bu haberle bunu bahane ettiler. Direkt tam 108 bin dolarlara kadar gelmedi ama 109 bin dolarlara kadar indirdiler. Bir önceki Eylül ayı düşüşünde buraya kadar gelmişti. Şimdi RSI olarak baktığımızda RSI dibe vurdu. Tekrar ikinci bir dip yapıyor, bakın şurada. İkinci bir dip yaptığı yerde RSI biraz daha yüksek. Artık burası bizim için, tabii global haberlere de bakarak konuşuyorum. Bizim için burası alım noktalarından biri. Fakat Trump'tan herhangi bir haber gelmemişti. Trump'tan haber ne zaman geldi? Şu zaman geldi. Burada girmek biraz daha mantıksız. Teknik analize göre mantıklı ama saat Trump haberinden sonra girmek açıkçası riski daha düşürüyor. Bitcoin şu an toparlanma eğiliminde. Bizim direncimiz 117.580 dolar. Buraya kadar yükseliş bekliyorum. Hatta size şöyle bir şuraya işaretleyeyim. Şuraya kadar bir yükseliş bekliyorum.
Bitcoin için. Eğer 117.500 dolar direncini kırabilirsek bir üst bandımız olan tekrar eski seviyemiz 125.000 dolara kadar geleceğini düşünüyorum açıkçası Bitcoin için. Bir diğer tarafta süper trendine de bakalım bunu. Süper trendde hala satışta olması lazım. Evet. 116.000 bandının yani çok rahat geçilebileceğini düşünüyorum ama en önemli direncimiz 117.580 dolar. Ethereum'a geçelim. Ethereum için söylediğim 3800, 3875 dolar desteğini aşağı yönlü kırdı ve 3667 dolarlara kadar düştü. Bakın şurada daha önce size bu 3875 dolar seviyelerini söylemiştim. Burada hızlı bir kırış yaparak 4 saatlik mumla tekrar hızlı bir şekilde 4183'lere kadar çıktı. Bizim önümüzde, Ethereum için konuşuyorum, 4273 dolar seviyeleri önemli bir seviye. Buradan da Bitcoin, bir önceki Bitcoin'e tekrar gelelim. 117.580 kırıldığında Ethereum için de direkt 4273 dolarların kırılması çok kolay olacaktır. Şu anda haber akışlarında olumsuz bir senaryo yok. Bakın burada da RSI'da 1 saatlik grafik olarak konuşuyorum. Burada da RSI dibe vurmuş. Sonra tekrar ikinci dibe de aynı yerde vurduktan sonra bakın RSI biraz daha yüksek. Artık burası bizim için alım yapılabilir bölgelerden biri. Ama şurada Trump haberi geldiği için şu noktada girmek daha mantıklı. Tamamen teknik analize de güvenemeyiz. Biraz da global haber akışlarına da dikkat etmeliyiz. XRP grafiğine geçelim. XRP grafiğinde de yine bakın size göstereyim şuradan trend çizelim şöyle desteğimizi. Şurada bir desteğimiz var bizim. XRP'de bakın 4 saatlik grafik bu. RSI 15'lere kadar düşüyor. Aşırı satıştan dolayı 15'lere kadar düşüyor. Tekrar kendisini topluyor ve tekrar ikinci bir dip daha yapıyor. Burada RSI bu sefer 30'larda. İşte tekrar bizim aslında almak istediğimiz yer tamamen burası. Teknik analiz bize bunu söylüyor. XRP için girilecek uygun noktalardan biri burası. Yine de önceki Bitcoin ve Ethereum için dediğim gibi, Ethereum grafiklerinde de söylediğim gibi en güvenilir yerde girilecek noktada dün insanlar alımlarını yaptılar. Biraz piyasaya para giriyor açıkçası. USDD dominansı da yükseliyor. AVAX'e geçelim. AVAX için AVAX'a inanılmaz bir düşüş oldu zaten. 8 dolarlara kadar düştü. Şurası 8 dolarlara kadar düştü. Buralarda birçok alış emirleri de çalışmadığını duydum arkadaşlardan. Burada bizim önemli bir direncimiz var. Şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Zaten buraya 4 saatlik grafikte birkaç kere test etti. Şu anda bakın hazır kayıtta yaparken söyleyeyim. Şu anda 4 saatlik grafikte burayı aşıyor gözüküyor. Fakat şuralarda kapatması yeterli olmayacaktır. Mumun tamamen üstünde kalacaktır.
Eğer mum 23.20 direncinin üstünde kalırsa hızlı bir şekilde 27 dolar seviyelerine kadar yükseliş bekliyorum AVAX için. Burada dün Twitter'dan da söyledim AVAX için. Trump açıklamasından sonra risk azaldı. AVAX uygun görünüyor diye. Zaten Twitter'dan beni takip edenler şuralardan almıştır. Keza ben de zaten şu seviyelerden girdim. Şuranın kıracağını düşünüyorum Bitcoin'e bağlı olarak tabii. Çünkü bu risk alınabilir bir riskti. Hep beraber göreceğiz AVAX'ta neler olacağını. Ons altına geçelim. Ons altın için önceki iki videomda da söylemiştim. Direkt 4000 dolar seviyesi kırıldıktan sonra bu seviyelerde biraz yatay ilerleyebileceğini söylemiştim ama ons altın hala yükselmeye devam ediyor. Çünkü dolar endeksi hala biraz zayıf. Oradaki beklenen yükseliş tam gelemedi. Şuradan dolar endeksinden göstereyim. Dolar endeksinde burada 9 Ekim 10 Ekim tarihlerinde 100 dolarlara kadar yükselmişti. Oradan bir ret yedi. Tekrar 98'lere geldi. Şimdi ons altını şöyle değerlendireceğiz. Direkt dolar endeksiyle beraber eğer dolar endeksimiz 100 doları geçerse, yani 100'ü geçerse, şuradan ons altına tekrar geçelim. Burada 4000 seviyelerine kadar tekrar bir gevşeme olabilir. Ama şu anda ons altın için bir problem gözükmüyor. Yani sürekli yükselmeye de devam ediyor. Bu ons altın ilerleyen zamanlarda zaten videolarımdan da bahsedeceğim mutlaka. Mutlaka bize uzun vadeli bir short imkanı verecektir. Ama onun şu an zamanı değil. Bakın haftalık grafikte Fibonacci eğrisini silersem bu kadar hafta üst üste hiç takılmadan yükselen bir ons altın örneği en son söylemiştim 1970'lerden beri yoktu. Bir yerlerde short imkanı verecektir ons altın. Ben kaldıraç işlemler de yaparım. Kaldıraç işlemleri sadece endekslerde ve ons altında kullanırım. Ama şu anda ons altında bir uygun giriş yok. Short için diyorum. Unutmayalım. Dediğim gibi dolar endeksine bağlı kalarak ons altını yorumlamaya devam edeceğiz. Şuradaki 100 dolar bandı önemli bizim için. Gümüşe geçelim. Gümüş ons altın kadar güçlü değil. Ama bunda da haftalık grafikte yine ons altın gibi yükselen bir trendi var. Son yakın zamanda bahsediyorum, o kadar güçlü değil. Direkt gümüş için 51 dolar bandı zaten söylemiştim. Şurada 9 Ekim'lerde sürekli takılmıştı 4 saatlik grafiğe bakarak ve burayı aştı. Yolunun ons altın gibi ilerleyebileceğini düşünüyorum ama ons altın kadar hızlı gidebileceğini düşünmüyorum gümüşün. RSI'lar çünkü henüz aşırı alım bölgesine geçmedi. Bu arada şöyle bir şey var. Aşırı alım bölgesine geçen her ürün hızlı bir şekilde yükselecek diye bir kayda yok. Yani tek bir indikatörle iş yapmıyoruz. Birkaç farklı indikatörle harmanlayarak sizlere iletiyorum ben. Gümüş de bu şekilde.
Nasdaq'ta ARM'ye geçelim. ARM'yi daha önce size anlatmıştım. Hatta Twitter'da da bahsetmiştim. Burada 167 dolar direncini tam olarak günlük grafikte, hatta şuradan 4 saatlik göstereyim. 4 saatlikte tam kıramamıştı. Buradan hızlı bir şekilde geri düştü. Şimdi tekrar kırma eğiliminde. Saat yarın açılışa kadar eğer 167 doların üzerinde açılış yaparsa ARM'nin daha yukarılara gideceğini açıkçası düşünüyorum. Buradan Nvidia'ya bakalım. Nvidia'yı da ben önermiştim. Burada düşen kanalı kırdı ve tekrar bir cuma gecesi yaşanan düşüşten sonra tekrar bir toparlanma eğiliminde Nvidia. Google tarafına geçelim. Google'da da bunu size şöyle göstermek istiyorum. Burada da düşen bir kama var. Şimdi bu kamanın içinde Google geziyor. Şuralarda 246 dolarlara kadar yükselmesini bekliyorum. Bunun yükseldikten sonra bakın burada bayrak flama yapısı da var. Yükseldikten sonra burada da yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyorum Google'da kısa vade için. RSI çünkü diplerde, bakın şurada RSI cuma gecesi diplere vuruyor. Tam dip olmasa da biraz vuruyor. Çünkü bakın geçmiş bir örnekte şurada 20 Haziran'da da RSI'nin 30'lara vurduk. Tekrar bir hızlıca toparlanma dönemine girdiğini görmüştük. Burada da yine cuma gecesi yapılan manipülatiften dolayı tekrar RSI 35 seviyelerine kadar iniyor. Burada düşen kanalın üst bandına kadar yükselmesini bekliyorum. Üst bandı kırdıktan sonra tekrar Google'ı konuşacağız. Ben bunu göstereceğim. Tesla'yı biraz inceleyelim. Tesla'da da bizim 471 dolar direncimiz vardı. Bunları size anlatmıştım. Buraya kadar tekrar bir yükselme bekliyorum. 471 dolarlara yaklaştığında tekrar bir analizini yaparız. Burada da Tesla için. BIST 100 anlatalım biraz. Çünkü daha önce BIST 100'den bahsetmemiştim. BIST 100 için aslında çok konuşacak bir şey yok. Ciddi bir yükseliş zaten beklemiyorum BIST 100'de. Şurada şöyle bir fırsat anlatayım size. RSI 35'lere indiğinde BIST 100'de günlük grafik bu, dikkatinizi çekerim. Tekrar bir yükseliş trendine giriyor. Tekrar bir düşüyor. Şu an BIST 100 uzun vadeli yatırım için bana sorarsanız uygun değil. Sadece RSI'lara da bakarak konuşmak da olmaz. Burada çünkü çok manipülatif hareketler de oluyor. Kısa vadeli al-sat için uygun olabilir ama ben çok önermiyorum BIST 100'ü. Burada da elbet bunun da zamanı gelecektir. O zaman daha ayrıntılı konuşacağız bizim borsayı. Şimdi en çok merak edilen konulardan biri altcoin boğasının ne zaman geleceği. Şimdi kriptoda işler açıkçası son 3-4 senedir işler yolunda gitmiyor. Altcoin'ler için söylüyorum. Belli başlı demirbaş altcoin'ler elbette rallisini yaptı. Ethereum yükseldi. Gerçi o bile en 2021'deki tepesini daha geçen ay kırmıştı. Ethereum bile aslında ciddi bir rally yapmadı. Sadece rally yapanlar Bitcoin, Solana, XRP ve birkaç tane adını sanını duymadığımız coinler rallisini yaptı. Peki bu büyük altcoin rallisi ne zaman gelecek diye yani çok soranlar oluyor. Ben açıkçası bunu takip ettiğim bir indikatör var. Bunu Herkes bahsetmez. MSCI diye bir dünya endeksi var. Orada 2020-21 senesindeki altcoin boğasında yaşanan o ciddi rallide bu dünya endeksi bütün ülkelerdeki işte güven demektir. Yani bütün ülkelerdeki borsalarda yatırımcılar bu endekse göre de işlem yapıyorlar açıkçası. Ben şimdi size onu göstereceğim. Direkt şuradan açayım. MSCI endeksinde bakın 2020 ve 21'de birçoğunuz hatırlar, piyasada eski olanlar. Burada şöyle aylık grafik olarak göstereyim. Şimdi herkes diyor altcoin rallisi olmuyor. Şimdi bakın şurada Covid'den sonra MSCI endeksi, yani dünya endeksi 2019 senesinden itibaren çok ciddi bir rally yaşadı. Burada piyasalara ciddi bir güven vardı. Şuradan direkt şöyle alayım, hatta işaretleyeyim. Burada piyasada ciddi bir güven vardı bu bölgede. Daha sonra 2021'in Kasım ayından Aralık ayından itibaren yavaş yavaş Fed'in faizleri artırabileceği senaryolar ortaya çıkmıştı. Buradan itibaren dünya endeksi düşüşe geçmişti. Şimdi hala 2021 tepesini kıramayan bir MSCI endeksi var. Altcoin rallisi için ben açıkçası bu endeksi takip ediyorum. Sadece bu endekse bakmıyorum ama bu endeks benim için önemli. Direkt. Peki neden AVAX aldım? AVAX'ı ben bir rally yaşamak için almadım. AVAX'ı muhtemelen 30 dolarların üzerinde bozabilirim. Zaten bunu Twitter'dan da açıklayacağım. Oradan takip edebilirsiniz beni. Her an video yapmak zor oluyor çünkü. Bir rally olsun diye almadım. Ben asıl rally'yi bu endeksteki görüntüye bakarak konuşacağım. Bu şekilde altcoin rally'sini de takip edebiliriz. Başka indikatörler, başka bilgiler de vereceğim ilerleyen zamanlarda size. Grafik incelememiz bu kadar. Ek söyleyeceğim bazı şeyler var. Şimdi bazı insanlar sürekli kaldıraçta yüklü miktarda para kırmayı hedefliyorlar. Şimdi kaldıraç piyasalarında zaten cuma gecesi de gözümüzün önünde yaşandı. Long'da olan herkes parasını kaybetti. Kaldıraç işlemlerini açıkçası ben hisse veya altcoin piyasasında kesinlikle önermiyorum. Kaldıraçlarda genellikle Amerikan borsasının endekslerine veya ons altın, gümüş gibi ürünlere yapılabilir. Ama orada da sadece zamanı gelince yapılması gerekiyor. Şimdi ons altında çok ciddi bir yükseliş var. Mesela şimdi tekrar gösterelim bunu kapatmadan. Şimdi ons altında çok ciddi bir yükseliş var. Şimdi böyle bir olan bir ortamda buraya long girmek tehlikeli açıkçası. Bir yerde haftalık grafik olarak bir yerde takılacak. Yatay bir seyire başlayacak. İşte şu an halihazırda olan savaşların bitmesi, başka bir teknik verilerdir. Onların hepsine bakarız. Bir yerde yatay trend olduktan sonra illa böyle o pozisyonu kaçıracağız diye bir şey yok. Yatay trend olduktan sonra ons altın için bir short denemesi açıkçası Yapacağım. Bunları da sizi de bilgilendireceğim bu konuda. Yani kendi fikrim olarak söylüyorum. Bunu mesela bekliyoruz. Mesela sürekli kaldıraç işlem yaparsak bütün paramızı kaybederiz. QQQ endeksi var mesela. Onu da size göstereyim. QQQ endeksinde de burada da çok sayıda işlem açmıştım. Özellikle RSI ve Supertrend seviyelerini takip ederek ve global haberleri takip ederek. Çünkü burada aylık olarak bakarsanız mesela sürekli yükselen bir trend görüyoruz şurada. Sadece şurada Fed'in faiz indirme, faiz yükseltme dönemi de sadece biraz bir düştü. Onun dışında genelde sürekli yükselen bir endeks var önümüzde. Şimdi burada kaldıraç uygun olabilir ama şöyle bir şartımız var. Şuradan kendimi göstereyim. En fazla işte 1x, 2x kaldıraçla ancak işlemler yaparız. Yoksa her türlü işlemleri kaybederiz. Yani çok da açgözlü olmamak lazım. Bunların hepsini bu kanalda tek tek ayrıntılı bir şekilde anlatacağım zamanı gelince. Şu anda özet olarak toplamak gerekirse altcoin'ler olumlu seyrediyor. Özellikle Bitcoin 117 bin doları geçerse iyice rahatlayacağız. Şu an çok büyük bir düşüş olacağını çok zannetmiyorum. Bu şekilde grafikleri ve kendi yorumlarımı size aktardım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.